Şimdi ben bu konuyu e, Türkiye Cumhuriyeti için
Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu, Ankara'da altı siyasi partinin güçlendirilmiş parlementer sisteme destek olmasını değerlendirdi.
dayanarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Biz tarihte bu kadar ayrı düşünen, ayrı siyasi partiye mensup insanların bir araya gelebileceği ihtimalini bile düşünmezdik. Ama Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı ortağımız Sayın Meral Akşener'in büyük çabaları ve diğer dört genel başkanımızın da iyi niyetiyle bir araya getirdiği bu oluşum Türkiye için bana göre bir şanstır. Türkiye'nin önünün açılması için bana göre doğru bir hamle yaptılar. Türkiye çok zor dönemlerden geçiyor sevgili kardeşim. Türkiye'nin şu anda içinde yaşadığı e, özellikle iç ve dış olumsuzluklar Türkiye ekonomisini yerle bir etmiştir. Türk, Türkiye'de şu anda siyasi istikrar yoktur. E, yurt dışı ve şey siyasetinde bir tutarlılık yoktur. İnanın içte ve dışta siyasi istikrar, istikrara sahip olmayan bir ülkenin ekonomisinin düzgün gitmesi mümkün değildir. Ben bu adımın Türkiye'nin geleceği karanlıktan aydınlığa çıkaracak bir hareket olarak nitelendiriyorum ve altı genel başkanı da ayrı ayrı tebrik ediyorum. Tüm Türkiye için teşekkür ediyorum.